Hem de Amerika Birleşik Devletleri olan ilişkilerini daha sürdürülebilir, daha barışçıl ve daha kazan kazan sonuçları oluşturacak bir hatta sokabilir. Ama Türkiye bunu yapmazsa ya da yapmak istemezse, ki şu andaki iç problemleri örtmenin bir yolu da dışarıdaki düşmanlıklar. Yani dışarıda problem çıksın, dışarıda hatta mümkünse çatışma, askeri çatışmaya varacak kadar işi ilerletmek ve bunun da bütün bu ağır gündemin de dış politika ve dış güvenlik gündeminin de gelip içerideki sorunların üzerine örtmesi. Şimdi eğer hükümet böyle bir yolu tercih ederse o zaman Türkiye'nin tabii çok büyük zararı olur bu işten. Vatandaşlarımız zarar eder. Ama içerideki propaganda makinesinde çalıştırırlar. Ne derler? E, vatan elden gidiyor, düşman çok. İstiklal söz konusu, sen fakirliğe razı ol. İşte benim bahsettiğim terazinin iki kefesi.
Bunlar.
Yani bir terazide de bu var. Yani yoksulluk mu yoksa vatan elden gitsin. E bizim vatandaşımız bu ülkeye bağlı. Ya eğer ikisi arasında tercih edeceksem tabii biraz fedakarlık edeceğiz. Ne yapalım? Biraz yoksulluğa razı olalım. Hiç olmazsa ülke elden gitmesin. Hiç olmazsa ülke parçalanmasın, bölünmesin. Şimdi vatandaşımız buna razı olur ama buna razı olmak zorunda değil ki. Biz diyoruz ki Türkiye hem zenginleşir, hem de bağımsızlığını korur, istiklalini korur, toprak bütünlüğünü sağlamlaştırır ve kendi ulusal güvenliğini de gayet iyi koruyabilir. Yani bu ikisi arasında niye tercihe zorluyoruz ki vatandaşı? Bak, hem zengin olalım, hem güçlü olalım, ulusal çıkarlarımızı en iyi şekilde koruyalım. Ama bunu yapmanın yolu ikide bir hemen savaş gemisi göndermek değil. Bunu yapmanın